Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle troll ve e, bileklik sizinle açacağız. İlk defa aldım. Birinci serisi yeni gelmiş. Arkasında böyle renkli renkli bileklikler çıkıyor. Şu şuradaki karakteri o, şuradaki karakter de o. Ama şunun gözlüğü o. Evet arkadaşlar, açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Aa! Aa, arkadaşlar bakın çok tatlı. Siz de alabilirsiniz. Şanslı şeyler size de çıkabilir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar durun. Bu nasıl çıkacak bakın. Evet arkadaşlar paketini biraz zor çıkardım da yardım istedim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz siz de alabilirsiniz. Şöyle kola takayım. Durun arkadaşlar. Durun. Düzgün takayım. Gördünüz mü? Bakın şurada benimki ortada çıktı. Bütün bütün renkleri var ama bildiğiniz çıkmıyor. Normal çıkıyor ama ama bir biraz biraz kolay açıldığı için siz de yani alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unut, unutmayın. Zilimin tuşuna da basmayı unutmayın. Hoşça kalın.